Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda çok kolay ve çok güzel çıtı pıtı harika yaza damga vuracak bir örgü modelinden bahsedeceğim arkadaşlar. Mersenize iple göstereceğim çünkü gerçekten tam yazlık ajurlu bir model olacak. Videomuza başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olur. Ayrıca bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Modelimde kullanacak olduğum şişlerim numarası yazmıyor fakat 3 numara şişler arkadaşlar. Evet, hemen dilerseniz modelimizin yapım aşamasına başlayalım. Şöyle ipimi ve şişlerimi alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız arkadaşlar. Modelim 2 ve 2'nin katlarından oluşmakta. Yani çift sayıyla bitmesini istiyoruz. Şöyle hızlıca ilmeklerimi atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şöyle 14 tane ilmekten gösterelim arkadaşlar. Çok fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmayacağım çünkü. Hemen modelin yapım aşamasına başlıyorum. Sizler dilerseniz lastik de uygulayabilirsiniz. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek modelime başlıyorum. Devamındaki ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Burada bir tane ilmek ters ördüm. Örmüş olduğum ilmeği sol şişime tekrar geri alıyorum ve sonrasında takip eden iki ilmeği beraberce, yani hem sol şişime geri aldığım ilmek ve yanındaki ilmeği ikisini birlikte beraberce düz bir şekilde örüyorum ve burada bir ilmek kesmiş oldum. Bunun için şişimin başına ilmeğimi doluyorum ve ilmeklerimi tekrardan eski haline geri getirmiş oluyorum bu şekilde. Devamındaki ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Şişimi aldım, örmüş olduğum ilmeği tekrardan sol şişime geri aldım. Sonrasında sol şişimdeki iki ilmeği beraberce birlikte düz bir şekilde örüyorum. Şişimin başına bir kez doladım. Devam ediyorum. İkisini beraberce ördüm ve doladım. Oldukça kolay arkadaşlar. Hiçbir kafa karışıklığı yok. Evet.
İkisini birlikte ördüm. Ve son olarak arttırma işlemini de yapmış oluyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ve ilk sıramı, ilk modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki ilmeğim bir önceki sırada arttırmış olduğum ilmek. Bu ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Ters olarak ördüğüm bu ilmeği tekrar sol şişime geri alıyorum ve ikisini beraberce örüyorum. Yani arkadaşlar modelin hem tersinde hem de düzünde aynı işlemi yapıyoruz. Doladım şişimin başına. Bir ilmek ters ördüm. İkisini beraberce örüyorum. Doladım. Bir ilmek ters. İkisini beraberce örüyorum ve doluyorum. Modelimizden neler yapabiliriz? Her türlü yelek modeli olabileceği gibi çeyizlik örgülerde, bebek örgülerinde, şal modellerinde özellikle bluzlerde arkadaşlar çok güzel olur. Her türlü iki şiş örgüsünde kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bir model. Evet ve ikinci sıramızı da bu şekilde sizinle beraberce tamamlamış olduk. Ben daha öncesinde kamera arkasından büyük bir parça örmüştüm arkadaşlar. Dediğim gibi modelin hem ön tarafı hem arka tarafı aynı şekilde devam ettiği için daha fazla göstermeyeceğim. Az olsun öz olsun, sizleri sıkmak istemiyorum. Bakın bu şekilde ben ütü yapmadım arkadaşlar. Ütü yaptığınız takdirde çok daha güzel olacaktır. Bakın şu esnekliğe, çok güzel ajurlu bir model. Ben bayıldım. Yani çok efil efil duruyor böyle. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte örmek istersiniz. Emeğe saygı açısından, alma verme dengesini koruma açısından bir yorum bırakırsanız, beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.